Herkese merhaba. Evet, hazırlıklarımız devam ediyor. Bu akşam Çanakkale'de Çanakkale Kültür Yolu Festivali kapsamında sahneye çıkacağız. Aşırı heyecanlıyım. İlk hazırlıklarımızı tamamladık. Birazdan alana geçeceğiz. Hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Prova mı? Evet. Wow, sana çekmiş. Melis, ne haber? Evet, Çanakkale Kültür Yolu Festivali konserimize çok az kaldı. Ben de çok heyecanlıyım. Bugün güzel bir konser yapacağız ve Çanakkale'ye de ilk defa geldim. O yüzden konser için daha önce defalarca gelmiştim ama ilk defa konsere geliyorum. O yüzden heyecanım bir ayrı bugün. Bakalım nasıl olacak. Çok güzel bir kalabalık var dışarıda. Çanakkale halkıyla buluşacak olmanın mutluluğunu yaşıyorum bugün.
Seninle bir oyun oynamak istiyoruz aslında.
Oyun.
Evet, emojilerle şarkılarının adını tahmin etmeni isteyeceğiz senden. Ben sana burada bir emoji göstereceğim. 3 tane emoji göstereceğim ve bu hangi şarkına ait bu emojiler?
Tamam.
Bunu tahmin etmeni isteyeceğiz senden.
Tamam. Bu şu geri dönüş olsa mı?
Evet, doğru.
Hocam bu işi <laughs> biliyoruz yani. <laughs> Zaten o kafada hayır, geri dönüş olsa kalp sana geri de, evet, ağlıyor çocuk. <laughs> Çok iyi.
İkinci bu.
Güneş. Güneş, gözlüklü emoji ve bu. Ah. Bir dakika ya. Bir dakika. Bir şey bu da. Püf, püf mü?
Değil abi.
Hep yanıyorum işte, güneş var orada, püfle üfle yanıyorum.
Hayat sana güzel.
Güneşi hayat. Ha, doğru. Mantıklı. Oo hocam.
<laughs> Üçüncüye geçiyorum abi hemen.
Hayat sana güzel. Okey. Geç canım. Şapka, çığ ve patlama. Oğlum şu püfü niye koymadınız ya? Bir tane duman koysam ben zaten onu anlardım.
Seni de anlatıyor abi biraz bu.
Biraz şey ver bakayım.
Ve şimdi yakışıklı bir adamsın ve seni de anlatıyor biraz bu şarkıda da.
Ben şu an sınıfta kaldım, biliyor musun? Janti mi?
Evet, doğru.
Oğlum insan takım elbise koyar oraya. O şapka ne? <laughs> Üzüleceksin mi? Yok.
Evet, doğru.
Öyle mi?
Evet.
Vay be. Üç doğru bir karavanam var.
Aynen. Üç doğru bilmiş.
Bir şey yazıyor, yazma. Hemen şarkılarına bakayım.
<laughs>
Her şeyi al mektuplarını, ver mektuplarımı gibi bir şey bu. Mektup yazıyor çocuk. Ama bir karşılık alamıyor soru işareti olduğuna göre. <laughs> Diyorum soru işaretiyle konsere çıkamam ben. Oğlum dana gibi soru işareti koymuşlar oraya. Kalamam arkadaş gitme.
Yok, hayır.
Ne bu?
Adını kalbime yazsan.
Adını kalbime yazsan. Şarkının ismini de keşke doğru söylesen. <laughs> Adını bilen yazsın. <laughs> Güvenlik varsa arkadaşı hemen buradan teşekkürler. Aşırı heyecanlıyım. Burada olmak beni çok mutlu ediyor şu an. Mükemmel bir kalabalık var. Sahneye çıkmak için sabırsızlanıyorum. Çok çok heyecanlıyım.
Çanakkale! Nasılsınız? Gel de bu gece yıkılsın yoluna kul köle gönül kapılmış ağlarına. Beni tanırsın bir kere sevdim, yanarım aşkım adına. Ve bu gece yıkılsın yoluna kul köle gönül kapılmış ağlarına. Başım önde kapına geldim, yananı da gel arada açık kuluna.